Günün her saatinde el bakımında kullanabileceğimiz harika bir krem yapıyoruz. Öncelikle kremde kullanacağım bitkisel yağları ben evde hazırlamıştım. Aloe vera yapraklarından yapmış olduğum yağ, aloe vera jellerinden hazırlamış olduğumuz yağ. Bir tatlı kaşığı aloe vera jelinin yağından hazırlıyoruz. Kasemize alıyoruz. Diğeri ise kurumuş güllerden hazırlamış olduğum yine bitkisel bir yağ olacak. Bu bütün ciltler için, eller için harika oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Yine bir tatlı kaşığı da gül yağından ekliyorum. Bunu kendim evde yaptım. Size de tavsiye ederim. Ve daha sonra krem yapımında aloe vera jelini tekrardan kullanıyoruz. iki tatlı kaşığı kadar jel yeterli olacaktır. Bir tatlı kaşığı da sarı kantron yağı ilave ediyoruz. Sarı kantron yağını cilt bakımlarında, yaralarda, berelerde, çatlaklarda kullandığınızda çok iyi sonuçlar alacağınıza eminim arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı ekledim. Şimdi bunları bir güzel karıştıralım. Bu malzemelerin hepsi çok kıymetli ve çok etkili el bakımlarında. Ellerdeki oluşan lekeler için de nişasta kullanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar mısır nişastası bir tatlı kaşığı kadar da bundan ilave ediyorum. Tekrar bir karıştıralım. Bu aşamada eğer ki kıvamı çok koyu olursa diğer kullandığımız yağlardan yine az miktar ekleyebiliriz. Bu kremi yapıp kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çok çok güzel oluyor. Eller için gerçekten lekeler ve çatlaklar için çok etkili bir krem oluyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir krem oldu. Az miktarda biraz yağ ekleyeceğim. Burada aloe vera'dan yaptığımız aloe vera jelinin yağından ekleyelim ve kıvamını biraz daha akışkan yapalım. Sürülümü kolay olsun. Evet, çok güzel oldu böyle. Kremimizin kıvamını da ayarladıktan sonra gördüğünüz gibi bu kıvam gerçekten çok güzel oldu. Hem yaz hem kış, gece ve gündüz kullanabileceğiniz çok güzel bir krem oldu arkadaşlar. Bu kremi kışın da yapıp kullanabilirsiniz. Şöyle cam bir krem kutusuna aktaralım. Kapaklı olması gerekiyor çünkü kapaklı muhafaza edelim.
Artık kremimiz kullanıma hazır. Gördüğünüz gibi gerçekten çok çok güzel oldu. Sürülümü de kolay olsun diye biraz daha akışkan yapabilirsiniz. Elleri hem nemli tutacak hem de lekeler için çok güzel böyle etkili bir krem oluyor. Yazında böyle güneşten e, oluşan lekeleri önlemiş oluyorsunuz. Hem de oluşan lekeleri de kaybedecek birkaç sürümden sonra. Kışın da yaptığınızda çatlaklar için çok iyi gelecek arkadaşlar. Özellikle deterjanı çok kullanıyorsanız mutfakta eller haliyle tabii ki lekeleniyor. O e, oluşan lekeleri de önlemiş oluyor bu şekilde. Yeni tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.